Hoş geldin. Bugün masamızda e, gerçekten üzerinde çok düşünmemiz gereken bir konu var. Türkiye'deki okul öncesi eğitim sorununu ve bunun hani günlük hayatımıza, toplumumuza yansımalarını inceliyor. Gelin birlikte bu makalenin derinliklerine bir inelim.
Kesinlikle çok önemli bir konu.
Amacımız aslında basit. Şu sürekli duyduğumuz sıfır altı yaş dönemi var ya, bu dönem bir insanın, dolayısıyla bütün bir toplumun geleceği için neden bu kadar hayati, bunu anlamaya çalışacağız.
Hı hı.
Çünkü kaynak çok iddialı bir şey söylüyor. Trafikteki o basit bir sinirlenmeden tutun da en ağır suçlara kadar birçok şeyin kökenini bu döneme bağlıyor.
Evet, bağlantıyı oraya kuruyor.
Bu iddia ne kadar güçlü ve eğer doğruysa çözüm için nereden başlamamız lazım? O zaman en temelden, yani her şeyin başladığı yerden girelim konuya. Bir insan temel alışkanlıklarını, yani karakterini sıfır altı yaş arasında edinir.
Evet.
Ve bunu da büyük ölçüde ömrü boyunca taşır. Hatta Freud'dan bir alıntı da var. Kişilik diyor beşinci yılın sonunda büyük ölçüde şekillenmiş oluyor.
Evet, aynen öyle.
Bu bana inanılmaz erken bir yaş gibi geliyor. Daha okula bile başlamadan her şey bitmiş gibi bir şey bu.
Kesinlikle öyle ve burada asıl büyüleyici olan şey bunun sadece bir psikanalitik teori olmaması.
Nasıl yani?
Makalenin referans verdiği Bloom'un çok meşhur bir çalışması var. Diyor ki bir bireyin zihinsel gelişiminin tam yüzde ellisi dört yaşına kadar tamamlanıyor.
Bir dakika, yüzde ellisi mi?
Evet evet, yarısı. Düşünebiliyor musun?
İnanılmaz.
Ve geriye kalan yüzde otuzluk kısım da dört ile sekiz yaş arasında tamamlanıyor. Yani biz ilkokula adım attığımızda zihinsel kapasitemizin yüzde seksenlik kısmının temelleri çoktan atılmış oluyor.
Bu akıl almaz bir oran. Yani biz aslında bir binanın temelini ve ilk birkaç katını tamamen tesadüflere bırakıyoruz.
Hı hı.
Sonra da çatı katının dekorasyonuyla falan uğraşıyoruz. Böyle bir durum bu.
Harika bir benzetme. Tam olarak bu. Bu dönem yani şey, adalet, saygı, dürüstlük, sevgi gibi soyut ama hayatımızı yöneten kavramların tohumlarının atıldığı dönem.
Evet.
E şimdi sen o tohumları o en verimli toprağa ekip sulamazsan ileride o tarladan iyi bir ürün bekleyebilir misin? Pek gerçekçi olmaz. Makalenin ana tezi de bu temel üzerine kurulu zaten.
Yani bu dönemde ne ekersek yirmi yıl sonra toplum olarak onu biçiyoruz.
Aynen öyle.
İşte şimdi en can alıcı noktaya geliyoruz sanırım. Madem bu temel bu kadar önemli, bu temeldeki e, çatlaklar, sorunlar toplumsal hayatta kendini nasıl gösteriyor?
Makale bu konuda hiç çekinmiyor.
Doğrudan bir bağlantı kuruyor anladığım kadarıyla.
Hem de çok çarpıcı verilerle kuruyor bu bağlantıyı. Şimdi genellikle hepimizde şöyle bir beklenti vardır, değil mi? Bir ülkenin ekonomisi büyüdükçe,
Refah artar, suç azalır.
evet, insanlar zenginleştikçe suç oranları düşer, toplumsal huzur artar, mantıklı olan bu.
Ama makaledeki veriler Türkiye için tam tersini söylüyor.
Nasıl yani?
Şöyle, mesela iki bin ikide kişi başına düşen milli gelir yaklaşık üç bin altı yüz dolarmış. iki bin on dörtte bu rakam on iki bin doları aşmış.
Neredeyse dörde katlanmış, ciddi bir büyüme.
Muazzam bir refah artışı var. Beklenti ne? Her şeyin daha iyiye gitmesi.
Tabii ki.
Ama olmamış. Aynı dönemlere baktığımızda mesela iki bin on bir ile iki bin on dört arası gibi kısacık bir sürede suç olanlarının yüzde elli sekiz arttığını görüyoruz.
Refah artarken suç da mı artıyor?
Evet, bu denklemin sadece parayla çözülemeyeceğini gösteren ilk ve en önemli veri. Ama asıl sarsıcı olan bu değil.
Daha ne olabilir ki?
Makalenin Doğaner'den aktardığı bir veri var ki insanı gerçekten durup bir düşündürüyor. Son yedi yılda kadın cinayetleri yüzde bin dört yüz artmış.
E, rakamı doğru mu buydum? Yüzde on dört değil, bin dört yüz mü?
Evet, bin dört yüz.
Bu akıl almaz bir artış. Yani ekonomik refah on yılda üçe dörde katlanırken bu korkunç suç on dört kat artmış. Makale bu devasa uçurumun sebebini sadece bu sıfır altı yaş eğitim eksikliğine mi bağlıyor? Bu çok cesur bir iddia değil mi?
Cesur ama temellendirilmiş bir iddia. Elbette tek sebep bu olamaz ama makale bunun en temel, en kökteki sebep olduğunu öne sürüyor.
Neden peki?
Çünkü bu tür suçlar nedir? Öfke kontrolü eksikliği, empati yoksunluğu, başkasının yaşam hakkına saygısızlık bunların en uç noktası.
Doğru. Ve bu özellikler dediğimiz şeyler on sekiz yaşında aniden ortaya çıkmıyor. Bunlar o kritik sıfır altı yaş döneminde doğru değerlerle donatılmamış, belki de şiddeti normalleştiren bir ortamda büyümüş bireylerin yetişkinliğe taşıdığı e, deformasyonlar aslında.
Peki bu noktada aklıma başka bir soru geliyor, makalede de değinilmiş sanırım. Türkiye nüfusunun büyük çoğunluğu Müslüman.
Evet.
Dini öğretiler de temelde sevgiyi, saygıyı, öldürmemeyi emreder. Bu neden bir fren mekanizması olamıyor?
Makale bu hassas konuya da giriyor ve Doğaner'in bir yazısına atıfla diyor ki, dini öğretiler de tek başına bu suçları engellemede yetersiz kalıyor.
Hmm.
Bunun anlamı din önemsiz demek değil, asla. Aksine değerler eğitiminin çok önemli bir parçası ama tek başına yeterli bir kalkan olamıyor.
Neden? Çünkü soyut bir öğretiyi sıfır altı yaş arasında karakterin bir parçası haline getirecek, onu içselleştirecek bir e, eğitim mekanizması kurmadığınızda o öğreti sadece teoride havada kalıyor.
Anladım.
Hani trafikte kırmızı ışıkta durmak gerektiğini bilmek başka bir şey.
Evet.
Kimse bakmıyorken bile o kırmızı ışıkta durmayı bir karakter meselesi haline getirmek bambaşka bir şey. Arada dağlar kadar fark var. Makalenin işaret ettiği fark tam olarak bu.
Anlıyorum.
Yani sorun ne parada ne de sadece teorik bilgi eksikliğinde. Sorun doğru davranışların karakterin bir parçası haline getirilememesi.
Aynen öyle.
Peki bu istatistikler ve tespitler gerçekten çok düşündürücü. Bu durumda makale bu boşluğun kaynağı olarak nereye işaret ediyor? Yani bu kritik sıfır altı yaş arasındaki çocuklar şu anda kimin elinde? Kim onları şekillendiriyor?
İşte sorunun tam kalbine geldik. Makaleye göre Türkiye'de devletin okul öncesi eğitime müdahalesi büyük ölçüde ilkokuldan önceki o son bir yılı kapsayan anaokullarıyla sınırlı.
Sadece son bir yıl.
Evet, bu da sıfır beş yaş arasında devasa bir boşluk olduğu anlamına geliyor ve bu boşluğu kimler dolduruyor?
Kimler?
bir. Çoğu zaman pedagojik bilgiden yoksun, iyi niyetli ama tecrübesiz anne babalar.
Hı hı.
iki. Sadece temel bakım hizmeti veren, eğitim vizyonu olmayan bakıcılar veya kreşler ve e, en tehlikelisi, kontrolsüz ve sınırsız bir dünya olan teknoloji.
Nedir o?
Yani akıllı telefonlar, tabletler, televizyon.
Bu teknoloji meselesi gerçekten beni de en çok endişelendiren konu. Çevremde sürekli görüyorum. Daha konuşamayan çocukların elinde tabletler var, telefonlar var. Makalede bu konuda somut bir araştırma var mı?
Olmaz mı? Ergüney'in Ankara'da yaptığı bir araştırma tam olarak bu durumu gözler önüne seriyor.
Ne diyor araştırma?
Okul öncesi çocukların ebeveynleriyle görüşmüşler ve ortaya çıkan tablo şu: çocukların gün içindeki zamanlarının çok ama çok önemli bir bölümü internet başında geçiyor.
Beklenen bir sonuç aslında.
Ve ne izleyeceklerine, ne oynayacaklarına çoğunlukla kendileri karar veriyorlar. Bu durum aile içi iletişimi bitirme noktasına getirmiş ve çocukların sosyalleşmesini engelliyor.
Peki aileler neden buna izin veriyor? Sadece bir kolaylık, çocuğu oyalama aracı olarak mı görüyorlar yoksa tehlikenin boyutunun farkında değiller mi?
Harika bir soru. Araştırmanın altını çizdiği tam da bu ikilem aslında. Bazı aileler için bu dediğin gibi modern bir dijital emzik. Çocuk sussun, oyalansın yeter.
Evet.
Ama daha da endişe verici olan, araştırmaya göre hatırı sayılır bir kesim çocuklarını zararlı içeriklere karşı hiçbir filtre, hiçbir önlem olmadan internetin ortasında tek başına bıraktığını ifade ediyor.
Bu korkunç bir şey.
Bu bir çocuğu hiç bilmediği tehlikelerle dolu bir metropolün en kalabalık meydanında tek başına bırakmaktan farksız.
Kesinlikle.
Karakterin, değerlerin, ahlakın temelinin atıldığı bir dönemde rehberliği tamamen kontrolsüz ve çoğu zaman yırtıcı bir dijital dünyaya devrediyoruz.
Tablo oldukça karamsar görünüyor peki. Mevcut durum bu.
Peki ya çözümler? Makale bu işin içinden nasıl çıkılacağına dair bir yol haritası sunuyor mu?
Sunuyor tabii ki.
Yani bu sorun sadece bize özgü olamaz, değil mi? İnsanlık tarihi boyunca çocuklar bir şekilde yetiştirildi. Belki de biraz geçmişe bakmak bir fikir verir.
Kesinlikle. Makale de tam olarak bunu yapıyor zaten. Çözüm için hem kendi tarihimize hem de dünyadaki başarılı modellere bakmamız gerektiğini söylüyor. Mesela Osmanlı'daki Lalalık kurumunu ele alıyor.
Evet, lalalar.
Lala, bir şehzadenin sadece öğretmeni değil, aynı zamanda onun karakterini şekillendiren, ona devlet yönetimini, ahlakı, adaleti öğreten bir akıl hocası, bir mentor.
Yani bugünün bakıcılık kavramından çok çok daha derin bir şey.
Bir karakter inşa etme projesi adeta.
Benzer bir örnek olarak İslamiyet öncesi Türklerde ve Kırım Hanlığı'ndaki süt annelik geleneğinden de bahsediliyor sanırım makalede.
Aynen öyle. Süt anne de çocuğu sadece emzirmiyor. O çocuğun ilk yıllarındaki bütün eğitimini üstleniyor. Dilini, kültürünü, temel değerleri ondan öğreniyor.
Yani aslında bu kurumlar...
Bu kurumlar bugünün çekirdek ailesinde kaybolan o bilge figürünün, yani tecrübe ve değer aktaran kişinin rolünü üstleniyordu. Çocuğun eğitimi sadece anne babanın omuzlarına yıkılmıyordu.
Sözlü kültürün rolü de çok ilginç. Dede Korkut hikayelerinin sadece bir masal olmadığı, içinde cömertlik, misafirperverlik gibi değerleri işleyen bir eğitim materyali olduğu vurgulanıyor.
Kesinlikle.
Veya ninniler, sadece çocuğu uyutmak için değil, ona dilin ritmini, kültürün kodlarını, bir aidiyet duygusunu veren ilk dersler olduğu belirtiliyor.
Aynen öyle.
Ve bu tarihsel birikimden günümüz dünyasındaki modellere geçtiğimizde karşımıza çok ilginç bir kavram çıkıyor.
Nedir o?
Batı'da Kindergarten veya eski Sovyet coğrafyasında Detski Sad. İkisinin de kelime anlamı aynı. Çocuk bahçesi.
Bir dakika, bu çok önemli bir detay. Çocuk okulu değil, çocuk bahçesi.
Kesinlikle.
Bu isim seçimi tesadüf olamaz. Felsefesi tamamen farklı olmalı.
Tam olarak öyle. Makale de bu ismin altını özellikle çiziyor. Bu kurumların amacı bir okul gibi çocuklara müfredat öğretmek, bilgi yüklemek değil.
Değil. Amaçları bir bahçe gibi çocukların içinde zaten var olan potansiyelin en doğru şekilde serpilip gelişebileceği ortamı sağlamak.
Çok güzel bir yaklaşım.
Çocuklar birer fidana benzetiliyor. Bahçıvanın görevi fidana zorla bir şey yaptırmak değildir. Ona doğru miktarda su, güneş ve gübre vererek kendi doğası içinde en iyi şekilde büyümesini sağlamaktır.
Yani amaç bilgi yüklemek değil, karakteri yeşertmek.
Mükemmel özetledin.
Bu bahçelerde yalan söylemenin neden kötü olduğu, paylaşmanın neden iyi hissettirdiği, sıraya girmenin neden önemli olduğu ders olarak anlatılmaz.
Nasıl peki?
Oyunlarla, dramalarla, hikayelerle, şarkılarla edindirilir. Çocuk bu değerleri yaşayarak, deneyimleyerek içselleştirir.
Anladım.
Böylece o bilgi bir davranışa, bir karaktere dönüşür. Hani kırmızı ışık örneği vermiştik ya.
Evet.
Kırmızı ışıkta durma bilgisi, kırmızı ışıkta durma alışkanlığına ve sorumluluğuna evrilir.
Bu bakış açısıyla bakınca makalede sunulan çözüm önerileri de çok daha anlamlı hale geliyor. Yani sadece daha fazla kreş açalım değil konu. Felsefesi doğru olan kurumlar oluşturalım.
Kesinlikle. Öneriler çok net. Birincisi, devlet kontrolünde ve özel teşebbüse de açık, bu çocuk bahçesi felsefesiyle çalışan kurumlar yaygınlaştırılmalı.
Tamam.
İkincisi, eğitim fakültelerinde bu yaş grubuna özel uzmanlar, yani modern lalalar, bilge bahçıvanlar yetiştirilmeli. Bu ilkokul öğretmenliğinden tamamen farklı bir uzmanlık alanı olarak görülmeli.
Çok doğru.
Ve belki de en önemlisi anne babalara yönelik, bu dönemin kritik önemini anlatan, onlara rehberlik eden yaygın ve sürekli bilinçlendirme programları düzenlenmeli.
Aslında bu sadece bizim için bir temenni değil, küresel bir hedef de var bu konuda, değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Evet, bu yaklaşım küresel hedeflerle de tam uyumlu. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden biri de iki bin otuz yılına kadar dünyadaki tüm çocukların onları ilk öğretime hazırlayacak kaliteli okul öncesi eğitime erişimini sağlamak.
Yani bu artık bir tercih veya lüks değil.
Değil, küresel bir zorunluluk olarak kabul ediliyor.
Toparlayacak olursak, bugün derinlemesine incelediğimiz bu kaynak, bize sıfır altı yaş eğitiminin toplumsal sağlığın temeli olduğunu ve asla ihmal edilemeyeceğini çok net bir şekilde gösterdi.
Kesinlikle.
Gördük ki bu alandaki mevcut boşluk, gündelik hayattaki o basit kabalıktan en ağır suçlara kadar uzanan ciddi toplumsal sorunlarla doğrudan ilişkili.
Hı hı. Ana fikir aslında şu: bu dönem çocukların sadece bakıldığı, oyalandığı bir zaman aralığı değil.
Değil, evet.
Karakterlerinin, vicdanlarının, toplumsal uyumlarının ve evrensel değerlere bağlılıklarının temelinin atıldığı bir inşa dönemi.
Bir inşaat alanı gibi.
Aynen öyle. Ve bu inşa, tesadüflere, tecrübesizliğe veya kontrolsüz teknolojinin insafına bırakılamayacak kadar değerli. Sağlam bir toplum inşa etmek istiyorsak temeli sağlam atmak zorundayız. Başka bir yolu yok bunun.
Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakmak istiyorum. Makale, çekirdek aileye geçişle birlikte dede nine gibi geleneksel bilge figürlerin eğitimdeki rolünün azaldığını belirtiyor. Onlar kuşaklar arası tecrübe ve değer aktarımının yaşayan köprüleriydi.
Evet, çok önemli bir kayıp bu.